Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Otobüs Simülatör Ultimate oynayacağız. Arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Evet. Dakika kokuyu. Saat akşam olmasın bence yani. Sabah olsun. Gün gösteriyor bak arkadaşlar. Ve 9'da olsun. Bir daha birazcık daha okuz olsun bence. Bir otobüs daha ilk otobüs. Her şey de olsun yani. Otobüs birazcık kağıt değil çünkü. Bari şeyler tatlı olsun. Yargıcı olsun. Evet, onaylıyorum. Oynuyor. Birazcık bekleyeceğiz. Başlıyor arkadaşlar. Hadi başladık. Bismillah. Hadi akış. Hadi. Galiba yağmur yağıyor arkadaşlar. Onu bilmiyorum da. Şunu birazcık düzelteceğim ben. Su koyduk ayarını. Birazcık daha öyle bakmak istiyorum ben. Arkadaşlar. Nereden o? Şuradandı galiba. Oynamayı unutmuşum yani arkadaşlar. Şöyle daha kokuna bakayım. Arkadaşlar. Ve birazcık şöyle olsun. Birazcık iki görün ama işte şöyle. Birazcık bakın. Nasıl yönlenler nasıl görüyor anlamıyorum. Veya benim bir tane ayar neden var? Yani şu kadar neden ayar var? Onu bilmiyorum. Evet. Birazcık daha kapısı yasınak. İşte o bana göre ayar. Benimkine göre ayar arkadaşlar. Hadi gidelim. De yağmur mu yağıyor? Ne oluyor onu bilmem da. Ses geliyordu bana biraz.
Neden yağmur sesi geliyor bana? Arkadaşlar. Ve nereden geliyor? Arkadaşlar. Yağmur sesi bana. Bu mu? Yağmur yağmıyor ki. Galiba. Galiba onun galiba birazcık şaşırdı. Arkadaşlar. Bu yağmur sesini ben birazcık geçtim. Ha, erkek hava ama onun sesi birazcık şaşırmış. Oo, tekte. Evet. Hadi girsinler. Hatta diyorum. Hızlıca girsinler koşa koşa. Bizim bekleyecek vaktimiz yok. Değil mi arkadaşlar? Evet. Gidiyoruz. Evet. Otobüs tam yerinden çıkıyoruz. Derken donuyoruz. Donuyor diyecektim. Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Yola çektik yani arkadaşlar. Ay. Adam kendisi kaptı bize. Yok artık. Adam kendisi bize kaptı. Bir şey yapacağız. Açıyorum diyorum. Ama açmıyorum. <laughs> Evet, açmadım. Ne? Ne oldu? Yazık yavaş gitmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü yası şey geçti. Neydi o? Donmaya, hazırlanmaya geçti. Neredeyse, neredeyse. Yok donuyor nedense. Aa, ne oldu? Biz buradan gidiyoruz, adam kapıyı zannetti. Dur dur. Bir dakika. Gerçekten mi? Kaldırma mı kaptık biz? <laughs> Bildiğin kaldırma kaptık biz. Hiç olabilir mi? Kaldırma kapmak. Hem de kokuman otobüs. Arkadaşlar.
Kokoman otobüsü, Kokoman otobüsü kaldırma kaptık yani. Evet. Buradan sağa döneceğiz. Buradan değil, şuradan. Da. Neden hep dönüyoruz? Arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Bir de şu vites değil var. Şuradaki otobüs otomatik vites. Gerçek hayattaki gibi değil mi arkadaşlar? Ben aslında bunu pek kullanmıyordum da. Şimdi yerde hep bu görüyoruz. Eskiden galiba su geriydi de. Arkadaşlar ben birazcık ilerleyip geliyorum. Yoksa yani bu video ne kadar sürer bilmiyorum. 11 dakika sürer. Birazcık ilerleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video sistemi göktü. Video sistemi göktü. Ah be. Sonunda. O da bir gitme. Karışıyor sonunda. Arkadaşlar. Birazcık ilerleyip geliyorum ben o zaman. Arkadaşlar. Ya tekrar mı döndü? Ha. Bir yere dokununca gelmiyormuş. Siz benim ne söylediğimi anlamıyorsunuz ama veya neyi yoğurladığımı bir görmüyorsunuz veya anlamıyorsunuz ama video çekerken yanında bir şey oluyoruz nokta gibi o işte. Şimdi birazcık ilerleyip ben geliyorum. Ben birazcık ilerleyip geliyorum. Bekliyor dondu. Evet arkadaşlar, biraz ilerledim ve sonra sevgisini size yapıyorum. Arkadaşlar sizden yani. Sonra birazcık daha ilerleyip geleceğim. Arkadaşlar.
Ben şimdi birazcık daha ilerleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu güzel köprüyü de birlikte geçelim yani. Hatta şuradan manzaradan geçecek. Evet. Manzaradan geçecek arkadaşlar. Şöyle. Onlara kanmayın arkadaşlar. Ben hızlı gitmeyi seviyorum. Ama kaza yaparsak yani otobüs gider. Uçağa gider yani. Şu dağın tepesine gider. Yani arkadaşlar. Aha, kontrol kaybettim. Ay, keşke çok az kalsın kaza yapacaktım. Ne oluyor? Ay. Bir çok kasıyoruz. Arkadaşlar. Bir şey olmaz da. Araba. Çok kasıyor bu oyun. Birazcık daha ilerleyip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, birazcık ilerledim. Biraz ilerledim arkadaşlar. Şimdi tekrar gidiyoruz. Arkadaşlar. Neden şurada kalp var? Oradan geçmem gerekmiyor mu benim? Sen geçeyim herhalde. Ne oldu? Güzel olmaz. Ne olacak sanki? Arkadaşlar en az ben az para alayım arkadaşlar. Da. Neden istemiyoruz? Ha. Şimdi istedi de. Tek neden oldu? Böyle mi oyunmuş acaba? En son bir şunu yapayım da. Yok ya, birazcık da olsa memnun olsun. Arkadaşlar. Da, otokula vardık biz. Birazcık yok ya yediğim kilosu değil arkadaşlar. Geç.
Dur tek yapayım. Şu sese küçük oldum. Şu sese çok küçük oldum ama. Mesela gelen sese yani sudan. Sudan gelen ses var ya. Ondan yani. Arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş giyiyorum. Bam. Evet. İkinci yapalım. Çok kötü bir yokluk mu oldu? Nasıl sonrakinde o zaman. Görüyorsun yani adam. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.